Trump dropshipping'i bitirdi mi yoksa dropshipping için hala fırsat var mı? Evet, Amerikan piyasasında herkesin bilmesi gereken dropshipping ile alakalı değişiklikler mevcut. Neden? Çünkü Trump gümrük vergilerine inanılmaz büyük bir artış getirdi. Çin'den ürün getirenler için ciddi maliyet artışları var. Ve buna yönelik olarak biz e-ticaret yapan insanlar, dropshipperlar ne yapmamız gerekiyor? Stratejilerimizi ne yöne doğru değiştirmemiz gerekiyor? Bunları konuşuyor olacağız. Öncelikle Trump'ın yeni vergi kararlarına hepimiz şok olduk arkadaşlar. Ben de şok oldum. %125'ten %145'e çıktı şu anda galiba. 3 aylık 90 günlük yani bir pause süreci oldu. Ama bu pause sürecinin çok da büyük bir anlamı yok çünkü gümrük vergileri zaten yüksekti. Şimdi şok edici rakamlara gelmek üzere. Kısaca Çin'den Amerika'ya olan ticareti neredeyse tam anlamıyla durdurma süreci başladı. Ben şahsen buna karşı nasıl hissediyorum? Her ne kadar kendi işlerim etkileniyor olsa da an itibariyle çok da umurumda değil. Neden? Çünkü Türkiye için güzel ticaret kapıları açılmak üzere şu anda. Yani dünyanın en büyük tüketici ekonomisine sahip olan ülke Amerika'nın benim ülkemle ticari açıdan güçlü bir arkadaşlık kurmaya başlama süreci gelmek üzere ve bu da beni mutlu ediyor. Ben bunu şu andan görebiliyorum. Özellikle Trump'ın son yaptığı açıklamalara baktığımızda ve genel olarak şöyle Türkiye-Amerika ilişkilerini göz önünde bulundurduğumuzda bence kesinlikle Türkiye ve Amerika'nın diğer ilişkisinin iyi olduğu ülkeler için büyük fırsatlar var ticari açıdan bakıldığında. Tekrar Çin konusuna dönecek olursak Çin kaynaklı düşük fiyatlı ürünler artık tamamen karsız hale gelmeye başladı dropshipperlar için. Ama bu o kadar da kötü bir şey olarak bakmamak lazım. Panik yapmayıp strateji geliştirmek lazım bence. Bu ticari kavgadan biz nasıl faydalanabiliriz diye düşünmeye başladım ve birkaç tane şey geldi aklıma. Biraz daha durumu detaylı inceleyecek ve basite indirgeyecek olursak örnek veriyorum, şarj aleti satan bir dropshipper'ı baz alalım. 5 dolarlık AliExpress'teki şarj aletinin artık fiyatı 30 ila 50 dolar arasına gelecek. Yani Amerika'daki uygun fiyatlı ürün almayı seven tüketiciler artık 5 dolara, 10 dolara, 15 dolara ucuz ucuz böyle Çin'den gelen 2 haftada ürünleri alamayacaklar. Yani kısaca toparlayalım, düşük kar marjlı ürünler artık tamamen satış dışı arkadaşlar, fırsat dışı. Ama tekrar şunu belirteyim, bu Amerika için geçerli. Yani Çin'den Amerika'ya dropshipping yapmak isteyen, Shopify dropshipping yapmak isteyenler için geçerli. Bazı internette okuduğum Amerikalıların yorumlarına göre de USPS, yani buradaki kargo firması kapılarına gelip insanların vergi talebi etmeye başlamışlar. Çünkü bu vergi sistemi tam olarak oturmadığı için hala USPS'e kalan bazı durumdan ötürü vergi talebi ediyorlar artık. Bazı Çinli sitelerde otomatik olarak yeni vergi sistemine adapte olabilmek için kargo fiyatlarına vergi fiyatlarını dahil edip o şekilde fiyatlar sunmaya başladılar. Şimdi bunların hepsini göz önünde bulundurduğumda benim karşımda canlanan tabloda iki tane şey var. Birincisi, Daha az rekabet yeni fırsat demek. Birçok insan şimdi Amerika'daki dropshipperlar aynı zamanda çıkıp diyecekler ki artık Çin'den dropshipping Amerika'ya yapılmıyor. Kesinlikle bu alana girmeyin diyecekler. Hatta demeye başladılar. Bu sebepten ötürü birçok insan Çin'den Amerika'ya dropshipping'i tamamen yapmamayı seçip iptal edecekler. Ve bu da bir şekilde yolunu bulan insanlar için güzel fırsat anlamına geliyor. Çünkü çok daha az rekabet olacak önümüzdeki dönemde. Şu anda bunun için bir şey söylemek için erken arkadaşlar. Bu sadece benim öngördüğüm bir senaryo. İkinci senaryoda Çinli tedarikçilerin poposu birazcık tutuşacağı için fiyatlarını indirmeye başlayacaklar. Ya bizim burada 5 dolarlık şarj aleti dediğimiz şeyi belki de orada 50 sente yapıyor adamlar. Belki 10 sente yapıyorlar. Bunun fiyatını iyice düşürmeye çalışacaklar. Bu şarj aleti tamamen bir örnek ama mesela 25-30 dolarlık mal edilen bir ürünü baz alırsak AliExpress'teki satış fiyatı 100 dolarsa bunu 40 dolara kadar indirecekler belki de. Çünkü gerçekten Çin'deki maliyetleri onlara çok daha uygun ama AliExpress'teki sattıkları fiyatlar daha pahalı. Bu yüzden birazcık popoları tutuşup daha iyi fiyatlara ürünler listelemeye başlayabilirler. Bu da tablonun içerisindeki ikinci vizyon. Şimdi Çin'den Amerika'ya dropshipping'i devam ettirmek isteyen arkadaşlar neler yapabilir? Bir de buna bakalım. İngilizce'de high perceived value denilen bir ürün kategorisi var. Yani daha kaliteli görünen ama ucuza temin edebildiğimiz ürünler. Kısaca kendisini pahalı gösteren ürünler. Bunlara örnek vermek gerekirse akıllı ev ürünleri, evcil hayvan ürünleri, aksesuarları, masaüstü eşyalar, işte elektronikle alakalı her şey, elektronik parçaları veya aksesuarları. Bu tarz şeyler genelde kendilerini daha kaliteli gösteriyorlar. Yani fiyatlarından daha kaliteli ve daha pahalı duruyorlar. Aynı zamanda bunlar için ürün açıklamalarında algıyı güçlendirecek şeyler de söyleyebiliyorsunuz, yapabiliyorsunuz. Profesyonel görsellerle bu kategorilerde bir ürün satıyorsanız bunlarda da daha iyi görseller kullanarak algıyı birazcık değiştirebiliyorsunuz. Ve müşteri fiyatının yükseldiğini fark etmeden fiyatı neyse ona o ödemeyi yapıyor arkadaşlar. Böyle bir kategori yok ama ben genelde bu kategoriyi şöyle adlandırıyorum. Acil satılması gereken ürünler kategorisi var. Panik durumu yaratan ürünler kategorisi de diyebilirsiniz. Ben bu tarz kategorideki ürünleri genelde nasıl buluyorum ve tedarikçilerine nasıl ulaşıyorum? Bunun için kullandığım bir yazılım var arkadaşlar. İsmi AutoDS. Şu anda ekranda görüyorsunuz. Bu AutoDS yazılımı sayesinde ben hem ürün araştırması yapabiliyorum, hem farklı ülkelerden tedarikçi araştırması yapabiliyorum. Sadece Çin değil, hem de hangi ülkeye ürün satmak istiyorsam oraya ürünlerini gönderen bir tedarikçi bulabiliyorum. Ve ürünlerimi tek tuşla yine bu yazılım içerisinden yükledikten sonra yazılım otomatik olarak sipariş geldikçe tedarikçinin ülkesinden o ürünleri alıp direkt benim gitmesi gereken ülkedeki müşterimin evine kargoluyor. Ben hiçbir tuşa basmadan. Kısaca isminden de anlayacağınız üzere AutoDS otomatik dropshipping yapmanızı sağlıyor. Ben bu sisteme geçtiğimden beri işim inanılmaz hızlandı ve insanlara para vererek yaptırdığım işleri yazılım otomatik olarak yapmaya başladı. Kesinlikle kullanmanızı öneririm çünkü tedarikçilerin sitelerinde bu gibi bir dönemde fiyatlar anlık olarak değiştiği için bu fiyatları sürekli olarak takip edip kendi dropshipping sitenizde bunları anlık olarak update etmeniz imkansız. AutoDS bunu da otomatik olarak yaptığı için dropshipping yapmak isteyip de AutoDS kullanmak istemeyen birisi kesinlikle büyük bir amelelik içerisinde sokar kendisini. Eğer 2025'te mantıklı bir şekilde Shopify dropshipping veya eBay dropshipping yapmak istiyorsanız AutoDS'i kesinlikle öneririm arkadaşlar. AutoDS benim ana partnerim olduğu için bana vermiş oldukları indirim sayesinde ilk ayı sadece 1 dolar olacak şekilde AutoDS'e aşağıdaki linkten başlayabilirsiniz arkadaşlar. Mutlaka bakın ve deneyin derim çünkü kaybedecek bir şey yok, sadece 1 dolar ve bu tool sayesinde işiniz inanılmaz hızlı bir şekilde ilerleyebilir. Ve bu gibi sarsıntılı dönemlerde farklı tedarikçiler, farklı ülkeler, sürekli muhatap olduğunuz şeylerse bunlar, mutlaka böyle bir yazılıma ihtiyacınız var. Peki ben bu Çin Amerika olayının içerisinden biraz daha sıyrılıp alternatif çözümler bakan birisiysem ne yapabilirim? Ben açıkçası böyle bir yöntem izledim arkadaşlar. Satış stratejilerimi tamamen Kanada, İngiltere ve Avustralya gibi ülkeler üzerinden kurmaya başladım son zamanlarda. Ve bunlarla meşgul olduğum için bu video birazcık geç geliyor size aslında şu anda. Bu tarz ülkelerde çok daha az gümrük vergileri olduğu için çok daha az rekabetimiz var denilebilir. Bu birinci alternatif, yani farklı pazarlara yönelebilirsin. Dediğim gibi Kanada, İngiltere, Avustralya. Amerika'daki açmış olduğun LLC sayesinde bu ülkelere direkt olarak Shopify üzerinden tek tuşla satışı başlatıp oralardan da ödeme toplamaya başlayabilirsin. Ya ekstra yapman gereken bir şey yok. Kanada pazarına girerken, İngiltere pazarına girerken veya Avustralya'ya girerken. Bir de Yeni Zelanda olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Ama Avrupa ülkeleri için aynı şey geçerli değil. Avrupa ülkelerinde ödeme alabilmek ve oraya satış göndermek konusunda birazcık durum farklılaşıyor. O yüzden şu andaki saydığım ülkelere yönelebilirsin diyorum. İkinci alternatifte arkadaşlar AutoDS içerisinden Ships from US'i seçebilirsiniz ve AutoDS'in içerisindeki Amerika'daki yer alan tedarikçileri görebilirsiniz. Bu tedarikçiler ürünleri direkt olarak Amerika içinden kargoladıkları için çok daha hızlı alıcılarınıza ulaşır bu ürünler. Daha az kar yaparsınız ama sıkıntısız bir şekilde işinizi yönetebilirsiniz. Bu videonun son kısmında da şunu göstermek kesinlikle mantıklı olacağını düşündüm. Küresel tedarik zincirleri değişiyor arkadaşlar. Çin'den Amerika'ya en büyük tedarik zinciri arkadaşlar direkt olarak Amerika'nın batısına, Kaliforniya ürünlerin gelip buradan dağılması aslında Kaliforniya'dan. Ancak doğu yakasına gideceği zaman da yani bütün ticaretin %30'u 40'ı galiba Panama kanalını kullanıyor arkadaşlar. Şuradan geliyorlar, Panama kanalından geçip mesela buradan Miami'ye geliyorlar arkadaşlar. Ya şu şekilde yapıyorlar ya da bu şekilde yapıyorlar. Veya buradan direkt Savannah'ya gidebiliyor, New York'a gidebiliyor. Çünkü buraların hepsi kapalı. Ve burada arkadaşlar Panama kanalından geçmesi o kadar da kolay veya hızlı değil. Çünkü neden? Geçilmesi gereken büyük bir rota var burada. Yani direkt olarak dümdüz geçmiyorlar bu şekilde. Sağlı sollu yönün sürekli değiştiği bir rota içerisinden gidip yolu iyice uzatmış oluyorlar. Şimdi bunu önlemek için Meksika'nın yeni bir planı var arkadaşlar. Buna da CIT deniyor. Yani CIT'in anlamı şu ekranda gördüğünüz üzere Corridor of the Isthmus of Tehuantepec. CIT diye geçiyor. Biz bunu CIT diye adlandıracağız arkadaşlar. Bu da Meksika'daki Salina Cruz şehrinden direkt olarak Coatzacoalcos'a hem tırların otoyoldan gidebildiği hem de trenlerin büyük Kargo yükleri taşıyabildikleri bir yol yapıyorlar buraya. Yani burası gemilerin geçebildiği bir deniz yolu değil ama trenlerin ve araçların geçebildiği bir yol olacak buradan. Ve burada da farklı bir gemiye transfer edilip bu kargo yükleri Tampa gibi, Houston gibi, New Orleans, Miami gibi yerlere buradan Amerika'nın doğu yakasına dağılabilecek, ticareti hızlandırmak amaçlı. Aynı zamanda Çin ne yapıyor? Türkiye, Kosova gibi vergi yaptırımlarının çok uygulanmadığı ülkelerde depolar açarak bunları Çin'den önce Türkiye'ye gönderip Kosova'ya gönderip oradan direkt olarak Amerika'ya gönderim yapmaya çalışıyorlar. Dediğim gibi Türkiye için büyük potansiyeller var bu resimde aslında. Uzun vadede bu rotalar nasıl kullanılabilir arkadaşlar? Meksika'da depo açabiliriz. Tutan ürünlerimizi Meksika'da depolarsak eğer hem Amerika'daki depo maliyetlerinden kurtuluruz hem de Amerika'ya çok daha hızlı bir şekilde Meksika'dan gönderim yapabiliriz. Ve aynı zamanda Meksika'daki fulfillment merkezleriyle çalışmaya başlamak da akıllıca gibi geliyor kulağa şu anda. Peki sonuç ne arkadaşlar? Toparlayalım her şeyi. Şu anda benim yaptığım gibi aynı tedarikçilerini çeşitlendirmen gerekiyor. Sattığın pazarı da çeşitlendirmen gerekiyor. Sadece Amerika ile takılı kalmayıp İngiltere, Avustralya, Kanada, Yeni Zelanda gibi ülkelere de odaklanabilirsin. Ki benim tavsiyem bunu yapman olacak. AutoDS ile istediğin ülkeye ürün gönderen supplier'ları veya istediğin ülkeye ürün gönderen tedarikçileri bulabiliyorsun. Başka bir tavsiye ise fiyat izleme yazılımı kullanman şart. AutoDS gibi. Bunu kullanırsan hem zamandan hem de paradan kar edersin. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Şunu unutmayalım arkadaşlar. Dropshipping ölmedi. Sadece şu anda evrim geçiriyor. Çok daha iyi şeyler olacak. Soruların varsa aşağıda yazmayı unutma. Genelde soruları cevaplıyorum ve bir sonraki videonun ne hakkında olmasını istiyorsan onu da aşağı lütfen yaz. Ona göre video çekebilirim. Kanalımda aynı zamanda ilgini çekebilecek başka ticaret videoları da mevcut. Göz atmanı öneririm. Kolay gelsin. Başarılar.